Tabii gelme olayımız tam da Eğitim İş'in varlık sebebiyle alakalı. Eğitim İş'in varlık sebebi emek ve alın teri mücadelesi yürüttüğü gibi aynı zamanda tartışmayacağı Cumhuriyet değerlerine bağlılığı, Cumhuriyet aydınlanmasına bağlılığı, Atatürk devrimlerine ve emanetlerine bağlılığıyla ilişkilidir. Yani Eğitim İş, emek mücadelesi yanında aynı zamanda bir aydınlanma mücadelesi yürütüyor ve köklerini de Cumhuriyet aydınlanmasından onun önderi Mustafa Kemal Atatürk'tedir. Bugün maalesef ki Çanakkale ilinin bir ilçesinde görev yapan kaymakamın bu değerlere karşı hadsizce bir davranışı sebebiyle gelmiş bulunuyoruz. Çünkü bizim örgütümüz Türkiye'nin örgütlü olduğu her yerinde Cumhuriyet'in değerlerinin ve onun sembollerinin, onun söylemlerinin yılmaz savunucusudur. Çanakkale Şube Başkanı Sayın Serkan Serbest de Cumhuriyet'in değerlerinin, söylemlerinin savunucusu olmuş ve bu irade, bu baskı nereden gelirse gelsin bir Eğitim İş'in başkanı sorumluluğuyla bayram programının içerisinde söylenecek olan İzmir Marşı'nın güya Sayın Kaymakam tarafından siyasi olarak görüldüğü söylemiyle yetkisini kullanarak çıkarılmak isteğine karşı bir eğitim işli, bir cumhuriyet öğretmeni, bir cumhuriyet aydını sorumluluğuyla karşı duruş sergilemiştir. Çünkü biz yolumuzu Mustafa Kemal Atatürk'ten, onun Bursa nutkundan alıyoruz. Nereden gelirse gelsin Cumhuriyete karşı yapılacak, Cumhuriyet değerlerine karşı yapılacak her bir saldırıda orada bir güçlü bir kale olarak ve onun yılmaz savunucuları olarak duruşumuzu göstermeye devam edeceğiz. Bunun kimden geldiğinin bir önemi yok bizim için. Kimin söylediğinin de bir önemi yok. Şimdi Kaymakam Bey şunu açıklaması lazım. İzmir Marşı'nın içerisinde geçen hangi sözü siyasi buluyor ve hangi söz kendisini rahatsız etmiştir? Yaşa Mustafa Kemal Paşa mı? Yetiştirilen çocuklar mı? Bağlılık mı? İzmir'in dağlarında açacak çiçekler mi? Hangisi neresiyle neresini rahatsız etmiştir? Nasıl bir rahatsızlık hissetmiştir? Hangi yetkiyle, hangi hadle bunun kaldırılmasını istemiştir? Bunun kaldırılmasını istemesinin karşısında sendikacı kimliğiyle Eğitim İş'in varlık sebebi olan aynı zamanda Cumhuriyet aydınlanmasına sahip çıkma sorumluluğuyla hareket eden Şube Başkanımız Serkan Serbest'in Atatürk düşmanlarına geçit vermeyeceği sözünden kendini nereye konumlamıştır? Eğer bu sözü üzerine alındıysa o kendisinin sorunu. Atatürk düşmanlarına Eğitim İş geçit vermeyecek çünkü. Kendisini böyle konumluyorsa o kendisinin sorunu. Şimdi Cumhuriyet erdemli olma rejimidir. Cumhuriyet'in erdemli olma rejiminde birinci, birinci sorumluluğu halkına karşı hesap verebilir olmak, açık olmak, halkını dinlemek, onun taleplerini dikkate almak ve Cumhuriyet kazanımlarının sorumluluğunu bilmekten geçer. Eğer siz bir bayram etkinliğinde içerisinde Atatürk'ün isminin geçtiği, Yaşa Mustafa Kemal Paşa sözünün geçtiği bir marştan rahatsız oluyorsanız, inanın ki eğitim işler sizi daha çok rahatsız etmeye devam edecek. Kararlılıkla rahatsız etmeye devam edecek. Cumhuriyetle alerjisi olan, Atatürk'le alerjisi olan, bu söylemlerle derdi olan herkesi Eğitim İş'in her bir şube başkanı, her bir üyesi kararlılıkla rahatsız etmeye devam edecek. Yani verdiğimiz rahatsızlık için özür dilemiyoruz. Sizin bu zihniyetinizi rahatsız etmeye ve tarihe not düşmeye aynı sorumlulukla devam edeceğiz. Biz de bugün bu haksız ithamlar ve haksız bir yürüt, haksız bir şekilde idarenin yetkisini haddini aşarak yürüttüğü süreçte şu başkanımız Serkan Serbest'in ve Çanakkale örgütümüzün yanında olduğumuzu göstermek için genel merkezimizi temsilen buraya geldik. Ve buradan da bir kez daha ilan ediyoruz. Cumhuriyet düşmanlarına, Atatürk düşmanlarına asla geçit vermeyeceğiz. Kim olursa olsun. Biz kimseye kaymakam olamazsınız demiyoruz. Kaymakam olabilirsiniz. Ama Cumhuriyet erdemlerini anlamamışsanız orada karşınıza bizi bulursunuz. Bu sorumlulukla hareket ediyoruz. Eğitim İş bugün yüz bini aşmış örgütlü gücüyle Türkiye'nin her bir yerinde örgütlüdür. Şırnak'ta da Edirne'de de aynı söylemlerle sendikal mücadelesi yürütmektedir. Ve mücadelemiz yalnızca emek ve alın teri mücadelesi değildir. Aynı zamanda bir cumhuriyet aydınlanması mücadelesidir. Bu mücadeleye de bu sorumlulukla kararlılıkla devam edeceğiz.
Bir idari soruşturma yürütüldü e, bu meseleyle ilgili ve bir disiplin cezası verildi. Disiplin cezasının yanı sıra ayrıca yer değişikliği, yani başka bir e, ilçeye e, yer değişikliği yapıldı. Adeta işte ikinci bir ceza olarak e, nitelendirebileceğimiz bir şekilde. Yani adını da doğru koymak lazım aslında, eski usul bir sürgünden bahsediyoruz. Yani e, bunun adı sürgündür. Bir şehirden kaymakamın istemediği birinin sürülmesidir. E, teknik anlamda böyledir. Bugün e, bu her iki, hem disiplin cezası, verilen disiplin cezası hem de bu yer değişikliği işlemiyle ilgili e, iptal davası, idare mahkemesinde açtığımız iptal davasının duruşması vardı. Ona katıldık. E, mahkeme heyetine sözlü olarak da e, Düşüncelerimizi, yapılan hukuksuzluğu anlattık. E, sürecin bundan sonra e, verileceği kararı bekliyoruz. Biz olumlu olacağı kanaatindeyiz. E,
E, olay bir yıl önce yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı törenlerinde gerçekleşti. E, yirmi yedi Ekim'de e, tarafıma öğretmen arkadaşlar tarafından İzmir Marşı'nın törenlerden çıkarıldığı bilgisi ulaştı. Ben de ilçe Milli Eğitim Müdürü'nü arayıp konuyu sorduğumda e, doğru olduğunu, olayın bu şekilde gerçekleştiği e, bildirilmişti. Bunun yanlış olduğunu Eğitim İş Sendikası olarak e, Genel Başkanımın da dediği gibi e, tüzüğümüzden kaynaklanan, duruşumuzdan kaynaklanan, e, değerlerimizden kaynaklanan e, bir tepki olarak e, bunun asla kabul edilemeyeceğini dile getirdik. O esnada e, arayan basın mensubu arkadaşlara da bununla ilgili e, cümlelerimizi, görüşlerimizi aktardık. Daha sonra e, bu süreç e, sendika il başkanı kimliğimizin dışında e, bir okul müdürü ünvanı üzerinden gidilerek e, Sayın Avukatımız e, Burak Bey'in dediği gibi bir idari soruşturma, arkasından bir e, idari ceza ve bir yer değişikliği. Ben o diğer tabiri artık kullanmasam da olur, e, tarafıma tebliğ edildi. E, şu andaki yeni görev yerim Gelibolu. O şekilde e, bir uygulama gündeme geldi.
Hangi okuldaydınız, hangi okula geçtiniz hocam?
Lapseki Plevne Ortaokulu'ndan Gelibolu Hakimiyeti Milliye Ortaokulu'na e, gerekçe olarak da e, Kaymakam Bey'le e, aynı ilçede bulunmamızın sakıncalı görülmesi. E, dolayısıyla e, bunun sonucunda e, bizi Gelibolu ilçesine verildi. Bu süreçte e, Kaymakam Bey'le de ilgili bir gelişme oldu. Kendisi normal tayin döneminde e, yanlış hatırlamıyorsam Kahramanmaraş iliydi. Çok net bilmiyorum şu anda. Kendisinde tayin çıktı. Onun da bir e, görev yeri değişikliği olmuş oldu. Yani şu anda e, ikimiz de farklı e, yerlerde farklı şekilde mesleğimizi icra ediyoruz. Ama şu var, biz e, her ne kadar Kaymakam Bey tehdit unsuru olarak görülsek de biz olaydan sonra yaklaşık beş ay beraber çalıştık. E, defalarca toplantıya gittik. Aynı toplantıda aynı masada bulunduk ve hiçbir sıkıntı yaşamadık. O anda e, gerçekleşen bir olaydı. Tepkimiz çok doğaldı. E, Genel Başkanımın dediği gibi Eğitim İş Sendikası olarak daima Atatürk değerleri, Cumhuriyet değerleri bunun e, yılmaz savunucusu olacağız.
Şunun da altını çizelim bence. Kaymakama koltuk fazla gelmiş. Cumhuriyet erdemlerini tam olarak anlamamış. Şimdi kaymakam bir ilçenin kaymakamıydı. O ilçede Okul müdürünün, öğretmenin söylemi ki kaldı ki sendikacı kimliği de var. Demokrasinin en temel öznesini anlamamış, Cumhuriyet'in en temel öznesini anlamamış. Demiş ki aynı ilçede bulunamayız. Yani kaymakamken ilçeden gönder, gönderelim demiş. Sanırım vali olsa ilden göndermeye karar verecek. Cumhurbaşkanı olsa herhalde ülkeden gönderecek. O nedenle cum-, e, kaymakam buradan uyaralım. Bu koltuk biraz fazla gelmiş galiba. Cumhuriyet erdemlerini bir kez daha gözden geçirsin. Demokrasi ne demek olduğunu bir kez daha gözden geçirsin. İlçe kaymakamı iken ilçeden gönderirim. Vali iken ilden gönderirim. Cumhurbaşkanı iken ülkeden gönderirim gibi bir, e, sürece bu gidebilir. Bence bir kez daha aynaya bakıp kendini tekrar bir değerlendirme yapsın.